Arkadaşlar selamlar. Ee, yeni, güncel ve e, daha büyük bir harita kombinasyonuyla karşınızdayım. Şimdi öncelikle şöyle bazı yerlere şöyle yol, yol işaretleri koyarak haritamızın yollarında bir problem olmadığını göstereyim öncelikle size. Gördüğünüz gibi bağlantılarımızda bir problem yok. Bir önceki e, videoda biliyorsunuz ki E A A haritasını kullanmak için e, feribot falan eklemiştim ben. Bunları falan yine paylaşacağım. İsterseniz bunları Discord'dan, isterseniz e, linkler kısmına da bırakacağım. Açıklamalar kısmına. Bakın artık bu tarafa yol var, geçiyor. Bir önceki videoda yine söylemiştik. Ee, onun haricinde Grand Utopia. Bakın güzergahlarda bir problem yok. Her şekilde geçiş var. Bu Çin-Tayvan haritası en uzak yerlerine doğru şöyle mesela. Bakın problem yok. Buralara da gidiyor. Şimdi çok büyük bir haritamız oldu. Şöyle aşağıları da şöyle biraz gösterelim size. Bakın bir problem yok. Bütün D L C'lere sahip olmanız gerekiyor. Onu hatırlatalım. Birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten bunu da. North Afrika tarafları. Şöyle yukarılara çıkalım. Bakın buradaki bağlantılar falan çok tatlı oldu. Zaten sıralamayı gösterirken birazcık bahsedeceğim bazı şeylerden yine. Onun haricinde eee, bu E A A için size bir tane feribot modu oluşturmuştum ben arkadaşlar. Oraya böyle ne bileyim Varna'dan Klang'a falan feribot ekledim. Ekstra birkaç feribot seferi ekledim. Çünkü böyle çok, bakın şuradan aşağıdan dolanıp ta buralara gelip buradan buraya geçiyordu. Ben biraz daha kolaylaştırdım. Bir tık daha, e, güzel olduğunu düşünüyorum. Yani haritamız bu şekilde. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir harita zaten. Yollarda da herhangi bir problem olmadığını göstermiş olduk. Son kez bir tane daha göstermiş olalım. Hiç vaktinizi çalmadan da sıralamaya geçeyim. Eksik bir mod olursa, o kadar çok mod var ki arkadaşlar. Yani yükledim bir elimden geldiğince ama eksik bir şey görürseniz söyleyin, ben hemen eklerim tekrar açıklamalar kısmına. Ya da kırık olan bir link olursa yazın bana mutlaka. Aşağı taraf bu şekilde değişmiyor zaten hiçbir şekilde. Böyle başlıyoruz buradan.
Gördüğünüz gibi. Bunların zaten bir elli çıkanları direkt bir ellileri hemen ekledim. Güncel olanları. Böyle Sibir Map'le devam ediyoruz. Yanılmıyorsam şunun bir nokta ikisi çıktı. bir nokta birini kullanıyorduk. Bunun bir nokta ikisini ekledim büyük ihtimalle, öyle hatırlıyorum. Eğer E A A oynamak, e, istemezseniz şu gördüğünüz, bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş modu buradan çıkartın. Devam edin. Bu Çin Tayvan tarafını da istemezseniz bunu da buradan çıkartın. Devam edin. Ama oynamak istiyorsanız, çok büyük bir haritam olsun diyorsanız da sıralama bu şekilde buraya ekleyin. Sıralama çok önemli. Kafanıza göre ekstra bir şey ekleyip ya da çıkartıp sonra işte oyundan atıyor falan demeyin lütfen arkadaşlar. Bazı sıralama yerlerinde değişiklik yaptık. Oğuzhan arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Onun da katkılarıyla birazcık değiştirdik sıralamayı. Daha stabil, daha güzel bir haritamız oldu. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bizim North Afrika haritamız zaten. Hemen arkasından ProMods'un haritası geliyor. İşte böyle fixler, e, yollar, bunları ekstra ekleyin mutlaka. Belki birkaç tanesini atlamışımdır. Bana hatırlatın, ben hemen eklerim. Yeni eklediğimiz haritalardan biri arkadaşlar, yeni çıktı. Bunu da bu şekilde buraya koydum. Stabil bir şekilde çalıştı. Bir hata bir şey görürseniz söyleyin, ben düzeltirim. Ufak bir test yaptım. Problem yoktu. Bunu buraya ekliyoruz. Arkasından bu şekilde devam ediyoruz. Bu yeni eklediğim, e, haritaların, e, linklerini de zaten ekledim. Şu da zaten, e, yeni. Bunun da linkini bıraktım zaten.
Volga ve e, Kirov haritasını çıkarttık. Onlar zaten arkadaşlar baktım orada var mevcut. Yine Oğuzhan söyledi sağ olsun, uyardı beni. Ekstradan onları eklemeye gerek yok. Yani bu videoda onlar niye yok demeyin. Zaten haritada mevcut kendileri. Ekstra modlarını eklemeye gerek yok. E, Roxanted haritasının ister e, free olanını, isterseniz ücretli premium olanını kullanın, size kalmış. Bir önceki videolarımda buradaki sıralama free olandı. Siz onu o şekilde de dizebilirsiniz buraya eğer premium yoksa sizde. O yüzden bu niye böyle diye takılmayın buraya. Şu hibritin şöyle bir bunu kullanıyorduk. Şimdi bu sarıyı kullanıyoruz arkadaşlar. Onu da değiştirin. Linkini yine ekledim zaten. Ee, bunlar birçok yerde kırıktı arkadaşlar linkler. Çok zor buldum size bunları eklemek için. Burada da sıralamaya dikkat edin. Bu şekilde olacak. Bunun ve bunun linki bayağı bir zordu ama ekledim, var. Şu an mevcut, indirebilirsiniz. Link kırılırsa da Discord'dan veririm ben size. Problem değil ama şimdilik aktif. Daha sonra bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın bu ee, neydi bunun adı ya? Her neyse Riv diyelim. Ee, bu haritanın da arkadaşlar bir nokta dördü çıktı. Ama North Afrika haritasını bozuyor. Bozduğu için bir dördü sildim, tekrar bir üçü geri ekledim. Aklınızda olsun, bir dördü eklememeye çalışın. Bu şekilde devam edin burayı. Arkasından en üst tarafa böyle Grand Utopia'nın e, şu üç tane modunu mutlaka ekliyoruz. Oynamak istiyorsanız bunu da bu şekilde diziyoruz bunu da. Daha sonra kişisel modlarınızı diziyorsunuz. En üstte de şu gördüğünüz ve bu arkadaşlar. Bu ikisini ekliyoruz en üstte de. Onun dışında başka ee, söyleyeceğim bir şey yok. Yine takıldığınız yer olursa iletişimde oluruz arkadaşlar. Hepinize keyifli oyunlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.